Herkese merhaba, ben Doğukan Karadağ. Bu dersimizde menü oluşturmayı ve menü içerisine içerik eklemeyi öğreneceğiz. Menünün bizim için önemi nedir? Canlı olarak gösterecek olursak, web sitemizin ana sayfasına girdiğimiz zaman herhangi bir sayfa görünümü gözükmüyor burada. Sadece ana sayfa içerisinde en son yazılarımız paylaşılmakta ve görünmektedir. Menünün bizim için önemi, kullanıcılar için ve gerekse de arama motorları için bir yol haritası niteliğinde olmasıdır. Yani kullanıcı web sitemizi ziyaret ettiği zaman menü aracılığı ile sayfalarımızı ziyaret edebilir ve konumlarımızı görebilmektedir. Bundan dolayı menü oluşturmamız gerekiyor. Öncelikle yapmamız gereken şey kontrol paneli üzerinden görünüm kısmını bulup açılan yan pencerede menülere tıklamak. Burada herhangi bir menümüz yok. Öncelikle menü oluşturmak için menümüze bir isim vermemiz gerekiyor. Menümüzün ismini birincil yapalım. Birincil yaptıktan sonra menü oluştur diyoruz. Şu an menümüz oluşturuldu fakat e, menü ayarlarını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu ayarları nasıl gerçekleştireceğiz? Burada tema konumları yazıyor. Tema konumların karşısında birincil, site altı menüsü ve sosyal bağlantılar menüsü olarak üç seçeneğimiz mevcut. Biz birincil menü olarak işaretlemek istiyoruz. Çünkü kullanıcı sitemize girdiği zaman ilk sırada bunu görmesi gerekiyor. Birinci seçeneğini işaretledik ve menüyü kaydet dedik. Artık menümüz oluşturuldu. Şimdi sayfalar oluşturmuş olduğumuz sayfaları sol kısımdan görebiliriz. İletişim, galeri, hakkımızda ve ana sayfa. Biz bunları menümüze eklemek istiyoruz. Eklemek için ana sayfanın yanındaki butona tıklıyoruz ve menüye ekle diyoruz. Veya hepsini birden seçerek tümünü ekle diyebiliriz. Şöyle yapıyoruz. Hakkımızda, galeri ve iletişim sayfasında menüye eklemek istiyoruz. Menüye ekledikten sonra bunu görmemiz için menüyü kaydet dememiz gerekiyor. Menüyü kaydedelim. Şimdi sitemize geri dönelim ve sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi ana sayfa, iletişim, galeri ve hakkımızda sayfaları da artık menü olarak karşımıza geldi. Şöyle tıkladığımız zaman iletişim sayfasındayız şu an. Galeriye tıkladık, galeri sayfasındayız. Tekrar ana sayfaya dönelim. Şimdi mesela ben bunun hizalamasını bu şekilde olmasını istemiyorum. İlk sırada ana sayfa, ardından hakkımızda, sonra galeri ve en son sırada da iletişimin olmasını istiyorum. Bunu ayarlamak için ne yapmamız gerekiyor? Kontrol panelimize geri döndük. Şu şekilde yapıyoruz. İletişim kısmını tuttuk, basılı tutarak aşağıya doğru kaydırıyoruz. Hakkımızdanın ikinci sırada olmasını istiyoruz. Galeri üçüncü sırada. Bu değişiklikleri yaptıktan sonra tekrar menüyü kaydet diyoruz. Bakalım değişikliklerimiz gerçekleşmiş mi? Sitemize geri döndük. Şu an değişiklik yapılmadan önceki halini görüyorsunuz. Sayfayı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi değişiklikler gerçekleşmiş. Ana sayfa, hakkımızda, galeri ve iletişim olarak. Peki bir alt menü oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor? Yani mesela hakkımızdanın altında galerinin çıkmasını istiyorum. Yani hakkımızdaya geldiğimiz zaman altında bir pencere açılsın ve burada galeri gözüksün. Bunu gerçekleştirmek için de yeniden kontrol panelimize döndüğümüzde Galeriyi şu şekilde tutuyorum. Hafifçe sağa doğru kaydırıyorum. Alt eleman oldu gördüğünüz gibi. Menüyü kaydet diyorum. Sitemize geri dönelim ve sayfamızı yenileyelim. Bakın ana sayfa hakkımızdan üzerine geldim ve galeri sayfası açıldı gördüğünüz gibi. Bunu tekrarlayabilirsiniz. Mesela kontrol panelimize döndüğümüz zaman hakkımızdanın altında galeri alt eleman, galerinin alt elemanı olarak da iletişim olsun istiyorum. Bu sefer biraz daha hızlı sağa kaydırıyorum. Yani galerinin alt elemanı olacak şekilde. Şimdi menüyü kaydet diyelim. Bakıyoruz, sayfamızı yenileyelim. Ana sayfa hakkımızda galeri, galerinin bir alt elemanı da iletişim oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar şu iletişimi şöyle yapalım. Galeriyi de böyle yapalım. Ve menümüzü tekrar kaydedelim. Bu şekilde menümüzü oluşturduk ve alt elemanlarını eklemiş bulunduk. Menümüzün oluşturma şekli bu durumdadır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.